Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Berke Özkan. Berke Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Varisin oluşması nedendir? Yani neye bağlı olarak varis oluşur?
Tabii şöyle izah edeyim. Şimdi en sık aslında yani benim neden varisim var diye düşünecek olursak ailede birinde vardır. Yani en sık hikaye bu aslında. Genetik temelleri çok yüksek bir hastalık. Ailede birinde varsa yani birinci derece akrabanızdan birisi, anneniz babanız varis hastasıysa sizde de görülme olasılığı oldukça yüksek ve aynı tip oluyor genelde. Yüzeyel yetmezliği varsa sizde de yüzeyel yetmezlik oluyor. Hastaların %90'ında yüzeyel yetmezlik oluyor. Derin yetmezliği varsa genetik bağlantısı daha çok, sizde de derin yetmezlik oluyor. Yani ana damarlarınızda varis oluyor. Varis dediğimiz oradaki toplar damarın çalışmaması durumu. Yani kapakları çalışmıyor, kan artık yukarı sağlıklı bir şekilde çıkamıyor, kalbe dönemiyor, bacaklarınızda gölleniyor. Varis dediğimiz olay bu. İkinci mesela en sık neden varisiniz var? Çünkü kilolusunuz, şişmansınız. Yani bizim hastalarımızın büyük bir kısmı kilolu, obez. Gayet hani tabii o göbek olunca karın içi basıncı yüksek oluyor. Bacaklarınızdan kan kalbe rahat dönemiyor çünkü burada bir engel var, yani göbeğiniz var, karnınız içindeki yağlar var. Onlar ana damarınıza, vena cava'ya da basıyor, daha derindeki damarlara da basıyor bacaktan gelen. Tabii ki bundan dolayı da venöz basıncınız yükseliyor, venöz hipertansiyon oluşuyor. Yani bacaklarınızdaki toplar damar basıncı yükseliyor. Sigara içiyorsanız bu bir risk faktörü varis için. Bu tabii ki indirekt olarak, yani direkt evet sigara şundan dolayı diyemiyoruz ama çalışmalar var. Hani indirekt risk faktörlerinden bir tanesi sigara. Sigara içen insanlarda daha sık rastlanıyor. Bir tanesi çalışma koşulları kesinlikle yakından ilgili bununla. Örnek veriyorum, uzun saatler boyunca ayakta hareketsiz çalışıyorsanız varis hastası gene olma olasılığınız yüksek. Neden? Çünkü şimdi kalp bizim dolaşım fizyolojimizin esası şimdi kalbe dayanıyor. Orada bir pompa gücü var ve bir sirkülasyon oluşturuyor. Bacaklarda tabii ki böyle bir şey söz konusu değil. Kalp kanı pompalıyor dolaşımda. Yer çekimiyle zaten bacağınıza iniyor kan. Fakat yukarı çıkmak için yer çekimini yenmek zorunda. Bunu yenemediği noktada varis hastası oluyorsunuz.
Hı hı.
Kapaklar burada yardımcı, kan geri kaçmasın diye. Bunlar bozulduğunda zaten varis hastası oluyorsunuz. Bundan bahsetmiştim. Bunların bozulmamasını ne destekliyor biliyor musunuz? Bacağınızdaki kaslar. Bacağınızdaki kaslar aslında bir pompa görevi görüyor. Çalıştıkça bu içerideki damarı büzüyor ve kanı yukarı itiyor. Kapaklar da geri kaçmamasını sağlıyor. Fizyolojisi bundan ibaret aslında.
Burada da hareketliliğimizin önemi ortaya çıkıyor değil mi hocam?
Çok aynen öyle. Ne kadar kuvvetliyse bacağınızdaki kaslar, Bir tonusu var kasın. Örnek veriyorum bir gerilme, yani normalde bıraktığımızda bir gerginliği var, gerginlik düzeyi var. Bu ne kadar kuvvetliyse o kadar aslında düşük. Yani bu varise yakalanma olasılığınız. Bu da nasıl sağlanıyor? Hareketle, ne kadar spor yaparsanız, yani ne kadar aktif bir hayat sürüyorsanız aslında o bacağınızdaki kaslar da o kadar güçlü olacaktır. Çok önemli bir şey yani bu varise yakalanmamak adına. Bunun dışında gene hani meslek grupları, işte tabii ki aşçılar, işte güvenlikler, doktorlar, öğretmenler, yani uzun süre ayakta kalarak çalışanlar hep risk altında. Keza şöyle düşünebiliriz, yani mesela çok uzun süre oturuyorum ben, işte bilgisayar başındayım, saatlerce 10 saat, 12 saat böyle çalışıyorum diyen hastalar var. Onlar da risk altında çünkü gene pompa fonksiyonu kaybolmuş oluyor bacakta kaslar çalışmadığı için. Onlarda da varis görülme olasılığı artıyor. Bazen doğuştan toplar damarlarımızdaki kapaklar eksik olabiliyor. O yüzden varis hastası olabiliyorsunuz. Yani toparlayacak olursak aslında ya genetik oluyor bunun sebebi, şişmansak oluyor ve hareketsiz kaldıysak oluyor.
Peki günlük giyim kuşamımız da etkiliyor mu? Yani dar kıyafet, topuklu ayakkabı ya da alışkanlıklarımız, işte sigara gibi.
Tabii. Kesinlikle. Tabii, tabii, tabii. Tabii şöyle izah edeyim. Kıyafet etkiliyor. Yani ne kadar belimiz sıkarsa, sıkı kıyafet giyersek o kadar risk altında oluruz. Çünkü gene bacaktan kanın dönüşünü engellemiş oluyoruz. Topuklu ayakkabı şöyle olumsuz etkiliyor. Topuklu ayakkabı vücudun ağırlık merkezini değiştiriyor. Vücudun ağırlık merkezi değişiyor. Normalde hani adapte olduğumuz aslında düz hani basmaya adapte olmuşuz. Kaslarımızın gerginliği ona göre ayarlı. En iyi o şekilde, yani toplar damarlar kanı en iyi o şekilde götürüyor. Biz buradaki hani topuklu ayakkabı giydiğimizde oradaki bacaktaki kasların duruşu değişiyor ve geri dönüş etkilenmiş oluyor. Pompa fonksiyonu bozulmuş oluyor aslında. O da o şekilde olumsuz etkiliyor topuklu ayakkabı. Ama tabii ki bunlar şöyle hani ben topuklu ayakkabı giyiyorum, bende varis olmadı. Yani olmayabilir. <laughs> Hani illa olacak diye bir şey yok. Yani sadece risk faktörü.
Şimdi aslında ben az önceki sorunun cevabıyla bunun cevabı, ikisinin cevabıyla bir soru oluştu <laughs> bende.
Hı hı. Evet. Tabii.
Hocam şimdi siz dediniz ki bazı mesleki gruplarda işte oturarak çalışan, ayakta bekleyerek birkaç saat üst üste ayakta durunca bile varis artışı oluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
İkincisi giydiğimiz kıyafetler, işte topuklu ayakkabılar. Tabii bazı mesleklerde de mecburen topuklu ayakkabı veya insanlar alışmış oluyor, vazgeçemiyorlar.
Tabii. Muhakkak. Tabii.
Yani kendi mesleğimizi icra ederken evet ayakta durabiliriz birkaç saat.
Hı hı.
Biz sonrasında spor yapsak, sonrasında yürüyüşler, aktiviteler yapsak onu engelleyebilir miyiz?
Tabii. Çok iyi olur. Tabii. Tabii, tabii, tabii. Zaten yani yapmamız gereken o aslında. Ya şöyle, sporun da tanımı önemli burada aslında. İşte guideline'lara göre, yani kılavuzlara göre Bizim spor dediğimiz olay yaşımıza göre kalp hızını belli bir noktada tutmaktır. Haftada 3 ya da 4 gün, günde 20 dakika.
Hı hı.
Yani günde 20 dakika, örnek veriyorum benim yaşım için mesela bu 100-110 gibi düşünmek lazım. 100-110, 120 arasında ben 20 dakika kalp hızımı tutabiliyorsam egzersiz yapmış oluyorum. Hızlı tempolu yürüyüş olabilir, bisiklet olabilir, yüzme olabilir, işte merdiven çıkıp inme olabilir. Bunların hepsi uygundur. Yani bunların hepsi spor. Yani buradaki de aslında buradaki amaç da yani şimdi ben buradan tutup Sirkeci'ye kadar yürüsem 5 saat yürüyeyim sallana sallana, bu spor değil. Yani burada söylenmeye çalışılan o. Yani guide'ların işte kılavuzların söylediği şey o aslında.
Yani ritmik de orada çok önemli değil mi?
Ritmik tabii aynen. Biraz tabii aynen. Yani oradaki işte dolaşımı hızlandırmak, kalbin dolaşımını hızlandırmak, işte bazı sitokinleri aktive etmek, kasların çalışmasını sağlamak o şekilde oluyor. İşte yağ yanıyor vesaire. Tabii çok detaylı konular. Yani sonuçta
Ya o zaman şöyle söyleyebiliriz. Yani bu mesleki yapan kişiler de mesleğini öyle kolay kolay değiştirilebilecek gibi.
ya evet.
O yüzden onlar rahatlasın diye soruyorum esasında bu soruları.
Tabii aynen. Tabii tabii muhakkak aynen. Tabii.
Bu meslekleri tabii ki icra edilecek ama sonrasında gerekli ritmik egzersizlerimizi yapıp bu hastalıklardan da korunmamız mümkündür diyebiliyoruz.
Tabii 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 aynen. Ki tabii mümkün ya. Aynen öyle. Kendimizi koruma altına alabiliriz. En olmadı mesela yani bazen ağrısı oluyor hastanın. Örnek veriyorum hani tespit edebildiğimiz bir şey yok. İşte Doppler'de vesaire. Varis çorabı giyin bir bakalım diyoruz. Örnek veriyorum hani nasıl oluyor.
Hı hı.
O da onu da öneriyoruz. Onu da yapabilirler. Yani çünkü bir kişinin yani açık konuşayım. Yani 10 saat, 12 saat ayakta kalan yıllarca bir kişinin hani varis hastası olmaması bence mümkün değil yani. Çok zor. Hareketsiz bir fırıncının örnek veriyorum. Yani bir güvenlik veya işte bir aşçının gerçekten çok zor. Hem sıcak hem sürekli ayakta hareketsiz. Mutlaka hastalık gelişiyor. Onlar varis çorabı giyebilirler örneğin. Egzersiz yapmak da çok zor.
Peki obezite ile varis arasında bağlantı?
Net, çok net. Yani obezseniz varis için risk altındasınız. Hayatınızın bir noktasında varis hastası olma olasılığınız çok yüksek.
Peki size gelen hastalarda önce obezitenin tedavi edilmesini mi yoksa varis tedavisini mi öneriyorsunuz?
Şimdi şöyle ben çok uzun süre tabii artık biz hastalarla akraba oluyoruz. <laughs> Hani şimdi tedavi ediyoruz ama tabii ki hani geliyorlar, gidiyorlar, konuşuyoruz. Sürekli kilo ver diyorum. Ve görüyorum ki çok hani azınlıkta yani kilo verebilen. Yani <laughs> o da bir şimdi hani kader gibi şimdi gerçekten. Yani ben de kolay kolay kilo veremiyorum yani şu hayat koşullarında. Ne mutlu tabii ki kilo verirsek süper. Bazen kendiliğinden geçebiliyor ama genellikle eğer yakınıyorsanız yani varisiniz varsa işte kaçağınız varsa artık ve ben tedavi öneriyorsam tedavi edilmesi gerekiyor onun. Yani o gruptan bahsediyorum. Yani gerçek varis hastası işte ayağı şişiyor, krampları var, iç varisi var, kaçağı var. Kilo verse de o devam ediyor. Genellikle geçmiyor. Bir kısımda geçiyor ama.
Hı hı.
Peki hocam, teşekkür ederiz
Çok çok
Hayır,
verdiğiniz bilgiler
teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.
için.
Bugünkü program konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Berke Özkan idi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.